Betül, uzman sigorta firmasında ürün yöneticisi. Betül'den, uzman sigortanın mevcut muhasebe sisteminde bazı büyük değişiklikler yapması için BT ekibiyle çalışması istenmiştir. Muhasebe sürecini çok yüksek düzeyde biliyor ve anlıyor, ancak yazılımın nasıl çalıştığı ile ilgili derin bir bilgisi yok. Bu sebeple yardım için Burak'a gidiyor. Burak, uzman sigortanın muhasebe yazılım sistemi yöneticisi. Burak'ın yapacakları iş için yazılım geliştirme ekibiyle görüşmesi gerekiyor, bu sebeple Beste ve Mete ile iletişime geçiyor. Mete ve Beste, uzman sigortanın yazılım geliştiricisi. Burak'ın aynı zamanda Giray'ın yardımına ihtiyacı var, bu sebeple Giray ile iletişime geçiyor. Giray, uzman sigortanın yazılım mimarı. Kimin performans, güvenlik gereksinimleri olacak? Betül şimdi Burak'la, Mete ve Beste ile ve Giray ile gereksinimleri gidermek, boşlukları kapamak, sorun ve endişeleri gidermek için çalışmak zorunda. Fakat Betül'ün yapması gereken kendi işleri de var ve proje yürütmek düzenli olarak yaptığı bir iş değil. Aynı zamanda yazılım gereksinimlerinin nasıl elde edileceği ve yönetileceği konusunda çok bilgili değil. Betül'ün şimdi profesyonel gereksinim uzmanına ihtiyacı var. Betül, gereksinimleri yakalamak ve yönetmek için profesyonel olarak eğitim almış iş analisti Sinan ile çalışır. Şimdi iş analisti gereksinimleri ortaya çıkarır ve yönetirken Betül günlük işlerine ve görevlerine odaklanabilir. İş analisti tüm ekibi projeye dahil edecektir. Tüm takım üyeleriyle işbirliği içinde bir arada çalışacak. Özel gereksinimleri ve hedefleri belirleyecek. Boşlukları, çatışmaları ve tutarsızlıkları belirleyecek. Aynı sonuca varmak için tüm ekiple beraber çalışacak. Peki iş analisti neler yapmayacak? Herhangi bir yazılım geliştirme veya kodlama yapmayacak. Muhasebe sisteminde herhangi bir değişiklik önermeyecek veya gereksinimler sağlamayacak. İşleri yapmanın doğru yolu olduğunu düşündüğü kararı vermeleri için ekip üyelerini etkilemeye çalışmayacak. Gereksinimleri onaylamayacak veya karar vermeyecek. Sonunda iş analisti herkesin imzalayacağı kapsamlı gereksinim dokümantasyonu hazırlar. Bu belge daha sonra Mete ve Beste tarafından muhasebe sisteminde değişiklik yapmak için kullanılır. İş analisti, projeyi başarılı bir şekilde teslim etmek için temel becerilerine güvenir.
Bunlar: İletişim becerileri, aktif dinleme becerileri, müzakere ve çatışma çözme becerileri, organizasyon ve zaman yönetimi becerileri, sunum becerileri. İş analisti, projeyi başarılı bir şekilde teslim etmek için yeterliliklerine güvenir. Bunlar, ikili görüşme ve bilgi toplama kabiliyeti, bilgiyi organize etme yeteneği, bir sistemin yaşam döngüsü sürecini takip edebilme yeteneği, gereksinimleri ve kullanıcı hikayelerini oluşturma yeteneği. Siz de videodaki iş analisti kadar başarılı olmak istemez misiniz?